İyi akşamlar. Burada mıyız? İyi akşamlar.
İyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar. Ee, çok zor, güçlü bir rakibe karşı oynadık. Ee, biraz oyun anlayışımızdan çıktık diyebilirim. Çünkü e, sahamızın durumu belli ve e, rakibimizin oyunu, oyun sistemi belli. O yüzden sistemde biraz değişikliğe gittik. Önde basmak istedik. Ee, ilk yarıda gayet başarılı olduk. Ee, ikinci yarıda bir on on beş dakika Fenerbahçe iyi baskı yaptı. Biz çıkamadık, yorulduk. Ee, iki bir oldu ama o maçtan kopmadık. Ee, doksanıncı dakika attığımız golde de hepinizin gördüğü gibi offside verildi. Ee, bunu kamuoyunun takdirine bırakmak istiyorum. Öyle aranızda yeniyim, hakemler hakkında da çok konuşmak istemiyorum. Antalyaspor'u her zaman her yerde savunmaya hazırım. Ama hakemler hakkında gerçekten konuşmak istemiyorum.
Neden offside vermiş?
İlk pozisyonda dedi. Ee, sordum. Gayet normal bir şekilde sordum. Ee, ilk pozisyon dedi bana. Bilmiyorum yani. Bazıları offside der, bazıları offside değil der. Çünkü aktif değil, pasif. Bazıları pasif diyecek, bazıları aktif diyecek. Yani sonuçta <sighs> boş ver. Oldu.
Siz de VAR kayıtlarını dinlemek ister misiniz hocam bu maçtan sonra?
Ya ben açıkçası VAR kayıtları dinle, dinlememe, o, onun kararını verecek insan ben değilim. Ben e, takımın başındaki hocayım. Biz elimizden gelen tüm mücadeleyi veriyoruz. Antalyaspor için tüm mücadeleyi veriyoruz sabah akşam. Bugün sahada da elimizden gelen mücadeleyi verdik. Gerisi benim elimde değil. Şu anda ben yani din, dinlesem bile galiba puan vermeyecekler. O yüzden yani o kamuoyunun takdiri. Ben o konulara çok değinmek istemiyorum açıkçası. Ama üzgünüm, çok üzgünüm. Ee, bu maçın hakkı bence bu değildi. Yolumuza devam edeceğiz.
Yani alınan bir kötü sonuçla takım riskli bir duruma geldi. Yani takımı toparlanacak mı? Fikstürümüz de zorlu. Neler yapılacak?
Bakın biz bu yolun zor olduğunun hepimiz farkındayız. Ee, kolay bir sezon olmayacak hiçbirimiz, hiçbir kulüp için kolay bir sezon olmayacak. Ee, Türkiye'nin Türkiye'deki ligdeki şartlar ortada. Biz de bu sıkıntıyı çekiyoruz ama hepimiz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Oyuncularım, ben, kulübümüz, başkanımız, herkes elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. Ee, ben takımımdan açıkçası gayet memnun kaldım bugün. Bu mücadelelerinden dolayı memnun kaldım. Sakatlıklarımız var, çok sakatlıklarımız var. Onlar e, elimizi biraz daraltıyor açıkçası. E, değişiklik anlamında, ritim yakalama anlamında biraz zorlanıyoruz. İkinci bir dalgada, ikinci bir dalgayı oyuna atarken biraz zorlanıyoruz. Ama oyuncuların bugün oyuna giren herkes elinden gelen her şeyi yaptı. Yetmedi. Ha, yetmedi.
Hocam hakemleri konuşmayacağım dediniz ama sezon başından bu yana çok fazla hakem hataları ve, var ve sürekli gündemde hakemler var.
Evet.
Yani Türk futbolunda nelerin düzeltilmesi lazım?
Çok şey var ama
Ya çok sı- çok sı- sıcağı sıcağına şu anda gerçekten e, korktuğumdan vesaire değil. Ben hakemler hakkında çok konuşmak istemiyorum. Çıkar her zaman Antalyaspor'u savunurum. E, hakkımızı savunurum. Her yerde, her zaman. Ama inanın bana şu anda puan gelmeyecek geri. Yani gelmesi <laughs> imkansız gibi duruyor. O yüzden o konu hakkında çok konuşmak istemiyorum açıkçası. Ama bazı şeylerin normal olup olmadığını ben de bazen sorguluyorum açıkçası.
bir son bir soru soracağım. Luyindama'yı soracağım. En son erken bir değişiklikle kadrodaydı.
Hı hı. Evet, evet.
Daha sonra Luyindama ismini hiç duymadık ve kaç haftadır kadroda yok.
Evet. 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 Ee, ilk ilk kadroda olmadığı günlerde benim teknik kararımdı. Ee, hoca olarak aldığım bir karardı. Şu anda e, Chris hasta. Ee, üç, yalan, yalan söylemeyeyim, üç dört gündür de idmana çıkmadı. Bir rahatsızlığı var. O, o yüzden bugün kadroda değildi ama e, benim teknik kararımla ve e, bu hafta da hasta olduğu için kadroda değil.
Başka soru var mı arkadaşlar?
Teşekkür ederiz hocam.
Tamam, teşekkürler, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.